Herkese selamlar. Bugün yeni bir videoda da sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzun konusu değişik bir konu yapmak istedik. Dedik ki şimdi biz alıyoruz cips. Cips alıyoruz. Patatesli cips. İçindeki cips yiyoruz. Ve bunu böylelikle çöpe atıyoruz dedik. Ben de düşündüm ve bunları değerlendirmeye karar verdim. Şimdi ne yapacağız bunları? Dedim ki bunun içinde patates cips varsa biz de o zaman bunun içinde patates yetiştirelim. Daha mantıklı olur diye düşündüm. Ve bugünkü videomuzun konusunu buldum. Bugünkü videomuzda bunun içinde patates yetiştireceğiz. İlk önce patates yetiştirme işlemine geçmeden önce içini birazcık temizleyelim. Yani cips kırıntıları falan kalmasın. İçini ben temizledim. Şimdi şekilde gördüğünüz gibi böyle bir tur katlayalım ki ağzı açık olsun ve fazla geniş olmasın. Biraz katlamam uzun sürdü. Evet, katladık ve saksılara çiçek ektiğimiz gibi altına delikler açacağız. Mesela 4 tane delik bu tarafa, 4 tane delik bu tarafa. Makas yardımıyla delikleri açıyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Patates ekme videomuza. Delikleri açmadan önce size ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayalım. Evet. Şimdi altında delik açma işlemine geçebiliriz. Ben buraları çekmeyeceğim. Makas yardımıyla 4 tane bu tarafa, 4 tane bu tarafa, 8 tane delik açacağız. Delikleri açtıktan sonra videoyu devam ettireceğim. Şimdi delikleri açma işlemine geçelim. Videoyu daha sonra sürdüreceğim. Evet sayın izleyenler. Gördüğünüz gibi 4 tane cips paketimize deliklerini açtık. Şimdi size delikleri nasıl açacağınıza dair ufak bir bilgi de vereyim. İlk önce alt tarafından tutup bunu bir kez katlıyoruz. Ve makasımızla birlikte 4 tane delik açtığımız zaman iki tarafa ayrı ayrı uğraşmak zorunda kalmıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi açtık. Şimdi diğer aşamamıza geçiyoruz. Diğer aşamamız olan İçine toprak dolduracağız. Şimdi toprak doldurduğumuz zaman bu cips paketinin böyle açılması lazım. O yüzden bu taraf, yani bu iki taraf alta doğru geleceğini tahmin ediyorum. O yüzden bu katladığımız yer buraya kadar. Çünkü bu patateslerin kökleri aşağı doğru gidiyor. Kökleri biraz geniş olmasına dikkat edelim. Güneş görmesi için yani buraya kadar toprak koyalım. Evet. Yani paketin %75'ine toprak koyacağız. Toprak her türlü toprak olur. Bahçeden topladığınız, hazır aldığınız her türlü toprak olur. Yani toprak konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Ben şimdi toprağını koyacağım cips paketimizin ve toprak koyma işlemini de gerçekleştireceğiz. Toprağı koyduktan sonra cips patateslerimizi ekmeye başlayacağız. Buna kaç tane patates ekeceğiz? Onu da söyleyeyim şimdi. Bir tane patates alacağız. İlk önce 2'ye, daha sonra 4'e böleceğiz. Ekeceğiz. Zaten 4 tane patates, 4 parça patates ekersek 4 tane patates olur. O yüzden fazla ekmeyelim. Çünkü cips paketi o kadarını kaldırmayabilir. O yüzden bir patatesi 4 parçaya böleceğiz. Evet, lafı daha fazla uzatmadan toprağımızı koymaya gidiyoruz. Toprağı koyduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Toprağı koyabiliriz artık. Evet sayın izleyenler, gördüğünüz gibi patateslerimizi ekmeye devam ediyoruz. Ve dediğim gibi gittik, içine toprak doldurduk. Gördüğünüz gibi. Evet, dediğim gibi toprağı doldurduk. Biraz zor kalıyor ama evet. Şimdi ekim işlemine geçeceğiz. Demiştim ki bir patatesi 4'e böleceğiz. Ama patateslerimiz ufak olduğu için 2'ye böleceğiz. Patateslerimiz filizlendi zaten. Uzun zamandır bekliyor bu patatesler. Ekme işlemine geçtik arkadaşlar. Bu işlemi yaptığımız için ortalık batmasın diye altına tepsimizi koyduk. Toprağı olmasın.
Evet, bu şekilde patateslerimizi yaptık. Ve şimdi ekim işlemine geçeceğiz. Ben böyle biraz, evet, ekmek için toprağımızı eşeliyoruz. Böyle biraz şey yapalım. Bu normal toprak olmadığı için elimiz içinde zor ilerliyor. Evet. Ektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, güverdiği kısım yukarıda kaldı. Şimdi hepsini ektikten sonra videoyu devam ettireceğiz. Evet sayın izleyenler, patates ekme işlemimiz bitti ve patateslerimizi ektik. Evet. Şu anda size gösteriyorum. Biraz böyle ışıktan yararlanalım. Bakın, gördüğünüz gibi filizlenmiş kısımları dışarıya bıraktık. O diğerleri de burada. Onları toprakla kapatalım. Şimdi ise can suyumuzu vereceğiz. Bir dakika arkadaşlar, bu şekilde verelim. Evet. Az miktarda vermeye dikkat edelim can suyumuzu. Evet, can suyumuzu verdikten sonra işlemimiz bitiyor ve bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Evet, dediğim işlemleri uygularsanız siz de saksıda patates cips paketinde patates yetiştirebilirsiniz. Dediğim gibi filizlenmiş kısımlar dışarıda kalsın ve can suyunuzu verin. Bunu şimdi güneş gören bir yere koyacağız. Hepsi güverdiği zaman videoya devam edeceğiz. Hepsi filizlendiği zaman videoya devam edeceğiz. Eğer olursa, yani olacak büyük, büyük ihtimal olursa sizlerle paylaşacağım. Olmazsa da benim için bir deneyim olacak. Ve gördüğünüz gibi tamamdır. Son hali de böyle. Can suyumuzu verdik. Şimdi bunu güneş gören bir kısma koyacağız. Bir yere, evin bir yerine. Ve Verdiği zaman, yani hepsi filizlendiği zaman sizlere de çekeceğim. Son bir hatırlatma yapmak isterim. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve şimdi bir hafta, 2 hafta sonra görüşmek üzere. Herkese tekrardan selamlar. Cips paketinde patates yetiştirme videomuza devam ediyoruz. Cips paketinde patates nasıl yetiştirilir diye bir videoya başladık. Yaklaşık 10 gündür bu videoyu çekiyoruz. 10 gün önce ektik ve 10. günün sonunda patateslerimiz yetişti. Gördüğünüz gibi patateslerimiz büyük oldu. Neredeyse hepsi filizlendi sayın izleyenler. Dediğim gibi patateslerimizi cips paketine ektik ve 2 günde bir her gün yaklaşık su veriyorum. Toprağının kurumasına izin vermiyorum. Toprağa fazla da su vermiyorum. Unutmayın, avucunuzda su verin, yoksa toprağa kalkabilir, patateslerin üstü açılabilir. Bir sıkıntı olmasın diye elimle veriyorum damla bir şekilde. Şu anda videoda göstermiyorum ama videoyu kapattığım zaman bu patates paketin cips paketinin üstte kalan kısmını keseceğim ve patateslerle toprak bir olacak. Cips paketinin üstünü keseceğim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.